Bugün 5 Haziran Dünya Çevre Günü. Kimileri için çevre kendi akraba, yandaş ve çocuklarıdır. Bizim için çevre Salda'dır, İkizdere'dir, Munzur'dur, direndiğimiz Kaz Dağları'dır. Bizim çevreciliğimiz saraylar için ağaç kesenlerin değil, çınar ağacı kesilmesin diye köşkü yerinden kaydıran Atatürk'ün çevreciliğidir. Ve bugün ve daima atalarımızdan miras değil, çocuklarımızdan ödünç aldığımız çevremiz için çalışmaya devam edeceğiz. Çocuklarımız için çalışmaya devam edeceğiz. Değerli katılımcılar, partimizin ilk genel başkanı da şu anki genel başkanımız da çocukları işaret etmiştir. İlk genel başkanımız Ulu Önderimiz Atatürk çocuklar için okullar açmış, kreşler açmış, balolar düzenlemiş, hatta öksüz çocuklar için emlak ve eytam bankası kurmuştur. Yoksul çocukları himaye için somut adımlar atmış, dünyada ilk kez onlara bayram ilan etmiştir, armağan etmiştir. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepimizin geleceğinin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz demiştir. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da çocukları çok önemsemiş, çocuklar yatağa aç girmesin istemiştir. Biz belediye başkanlarına kreş yapılması talimatını vermiş, anneler çocuklarını güven içinde kreşe bıraksın, yoksul beldelerden başlayarak kreşe önem verilsin istemiştir. Kreşin olmamasını da bir siyaset sorunu kabul etmiştir. Her iş yerine, her mahalleye ücretsiz kreşler açılmasının üzerinde ısrarla durmuştur. Biz bugün kurucu Genel Başkanımız Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da isteğiyle bu ihtiyacı karşılamaktan onur ve mutluluk duyuyoruz. Değerli katılımcılar, memleketimizin ışığı çocuklarımız için bugün temelini attığımız Altınoluk, Edremit Tuzcu Murat Mahallesi ve Edremit Soğan Yemez Mahallesi çocuk kreşleri 160 bin Edremitli'ye hayırlı olsun.
Bu yatırımlar 600'ün üzerinde Edremitli çocuğumuza hayırlı olsun. Çocuklarımız zeytinyağı gibi sağlıklı olsun. Başarıları Kaz Dağları gibi yüce olsun. Gelecekleri Edremit gibi güzel olsun. Yolları Edremit'e gelen Atatürk'ün yolu olsun. Hepinize hayırlı ve uğurlu olsun. Katılımınız için tekrar çok teşekkür ediyorum.
Bu üçüncüsünü attığımız temel atma töreninde bulunmaktan son derece mutlu olduğumuzu ifade ediyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyoruz. Başkanım ifade etti, daha önceki temel atma törenlerinde de söyledik. Gerçekten çocuklarımız bizlerin yarınları. Onlar için ne yaparsak azdır. Eğer çağdaş uygarlık yolunda ilerliyorsak mutlaka çocuklarımızın da iyi yetişmesi, donanımlı olması gerekir. Her şey çocuktan başlar. Geleceği de çocuklarımızın bugününden inşa etmiş oluruz. O bakımdan Sayın Genel Başkanım bütün belediye başkanları toplantısında veya diğer toplantılarda belediye başkanlarımıza kreş yapmaları konusunda her zaman o talimatlarını iletir. Ve Sayın Belediye Başkanı da bugün üçünü birden temelini atıyor. Ben kendisini kutluyorum. Emeği geçen, katkı sunan bütün dostlara da buradan şükranlarımı sunuyorum. Belediyelerimiz değerli arkadaşlar gerçekten tıkır tıkır çalışıyor, teker teker de tamamlıyor. Her bir belediyemiz inanın efsane işler gerçekleştiriyor. Ben onlarla gurur duyuyorum. Bunu kendi partimin belediye başkanı olduğu için de duygusal olarak da söylemiyorum. Verilere dayanarak söylüyorum, bilgiye dayanarak söylüyorum. Her türlü baskıya, her türlü dayatmaya, her türlü engellemelere rağmen özellikle bu korona sürecinde inanılmaz işler başardılar. Bugün ülkeyi yönetenlerin 5 maskeyi dağıtamadığı dönemde kendileri engellemelere, yasal dışı uygulamalara rağmen maske ürettiler. Vatandaşımızın dezenfektan ihtiyacını ve diğer ihtiyaçlarını da karşıladılar. Ekmeğinden gazetesine kadar alınan bütün bağışları da bir şekilde aktarmasını bildiler. Hiçbir zamanda mazeret üretmediler, mazeretin arkasına sığınmadılar. Ve şu anda da görülüyor ki onların başarıları da Türkiye'nin her bölgesinde ses getiriyor. Sadece kendi bölgelerini değil, kendi sorumluluk alanlarında değil, kendi sorumluluk alanlarının dışında da inanılmaz katkılar sağlıyorlar. Ben kendilerine yürekten teşekkür ediyorum ve inanıyorum ki gelecek güzel olacak. O da hep birlikte olacak. Aydınlık geleceğe doğru ilerlemek için birlikte çalışacağız, birlikte mücadele edeceğiz ve güzel günleri birlikte kuracağız. Tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Az önce Sayın Başkanımız da söyledi. Sayın Genel Başkan Yardımcımız Seyit Torun da söyledi. Kreş yapmak bizim bir parti politikamız. Neden kreş yapıyoruz? Çocuklarımızın geleceği için yapıyoruz. Doğru. Çocuklarımız daha iyi ortamda yetişsin diye yapıyoruz. Doğru. Güvenli ellerde, güvenli insanlar, belediyenin denetimi altında, belediyenin kontrolü altında çocuklarımız da ilgilensinler diye yapıyoruz. O da doğru. Başka bir doğrumuz daha var. Kadınlarımız çocuklarını rahat bir şekilde kreşe bırakabilsin ve sosyal hayatın bir parçası olabilsin diye de kreş yapıyoruz. Kadınlarımız iş hayatına karışabilsin diye de kreş yapıyoruz. Kadını eve kapatmaya çalışan anlayış Türkiye'den yok olup gitsin diye de kreş yapıyoruz. Kadınlarımızın haklarını temsil eden İstanbul Sözleşmesi'nin gündemden kaldırıldığı, ortadan kaldırıldığı bir dönemde bizim belediyelerimiz az önce değerli arkadaşlarımızın da söylediği gibi Türkiye'nin her yerinde kreşler yapıyorlar. Kadınlarımızı sosyal hayatın, iş hayatının bir parçası haline rahat bir şekilde getirebilmek için. Sayın Belediye Başkanımız pandemiden dolayı kapanmanın gerçekleşmesini bir fırsat bilmiş. Kapanmalar açılmaya dönüşür dönüşmez 3 tane kreşin açılışını gerçekleştirdi. Biz de bütün belediye başkanlarımızla beraber, Balıkesir'deki bütün ilçe belediye başkanlarımız buradalar. Onlarla beraber bu açılışta sizlerle beraber bulunmak için huzurunuza geldik. Ben lafı daha fazla uzatmayayım. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler her türlü engellemeye rağmen, iktidarın her türlü engelleme çabasına rağmen, her türlü yalana iftiraya rağmen ellerindeki kıt kaynaklarla önemli hizmetlere imza atıyorlar. Ellerindeki kıt kaynaklara rağmen devletin vermiş olduğu asgari ücretten daha yüksek asgari ücret veriyorlar. Bu başarının ben halkımız tarafından takdir edileceğini inanıyorum. Hiçbir ayrım gözetmeden yapılan bu hizmetlerin de bir karşılık bulacağına inanıyorum. Huzurlarınızda değerli belediye başkanımıza tekrardan teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Belediye başkanım siz ve emeği geçen herkes burada yardımsever, emekten yana olan, emeğini veren, desteğini veren herkese de minnet borçluyuz. Sayın başkanlarım, Balıkesir'deki tüm belediye başkanlarımız aynen sizin talimatlarınız gibi, genel başkanımızın talimatları gibi tıkır tıkır çalışıyorlar. Ve inanın teker teker tamamını tamamlıyorlar. Neden? Çünkü Balıkesir olarak, Kuvayi Milliye'nin baş şehri olarak Bizler Türkiye'ye örnek belediyecilik yapmak için mücadele ediyoruz. Ben de sizlerin huzurunda tüm belediye başkanlarıma teşekkür ediyorum. Belediye meclis üyelerime gösterdikleri çalışmalar için teşekkür ediyorum. Zabıtamızdan tüm emekçi arkadaşlarımıza kadar sizlerin huzurunda hepsine sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Değerli belediye başkanıma çok teşekkür ediyorum. Edremit ilçemize bugün 3 tane kreş kazandırıyor. Yeni projelerini heyecanla bekliyoruz Sayın Başkanım. Güzel işler imza atacağımızdan şüphemiz yok. Meclis üyelerimizle birlikte İYİ Parti grubumuz Edremit'te Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyeleriyle güzel bir uyum içerisinde daha büyük işlere imza atacaklarından da hiç şüphem yoktur.
Hadi 1, 2, 3, baş. Hayırlı olsun.